Sevgili çocuklar, bu oyunda size resimler gösterip gösterdiğim resimdeki varlığın ismini söyleyeceğim. Söyleyeceğim isimde hı var mı yok mu diye düşünüp cevap vermenizi istiyorum. Ama önce size örnek olması için oyunu Elif ile oynayacağım. Daha sonra ise sizinle oynayacağız. Hazırsanız ben ve Elif ilk oyunu oynamaya başlıyoruz. Dağ, dağ. Söyle bakalım Elif, hı var mı yok mu?
Hı var. Çünkü dağ derken bir kez hı diyoruz. Bakın dağ.
Bulut, bulut. Söyle bakalım Elif, hı var mı yok mu?
Hı yok. Çünkü bulut derken hiç hı demiyoruz. Bakın bulut.
İğne, iğne. Söyle bakalım Elif, hı var mı yok mu?
Hı var. Çünkü iğne derken bir kez hı diyoruz. Bakın iğne.
Tuğla, tuğla. Söyle bakalım Elif, hı var mı yok mu?
Hı var. Çünkü tuğla derken bir kez hı diyoruz. Bakın tuğla.
Soğan, soğan. Söyle bakalım Elif, hı var mı yok mu?
Hı var. Çünkü soğan derken bir kez hı diyoruz. Bakın soğan.
Dondurma, dondurma. Söyle bakalım Elif, hı var mı yok mu?
Hı yok. Çünkü dondurma derken hiç hı demiyoruz. Bakın dondurma.
Leğen, leğen. Söyle bakalım Elif, hı var mı yok mu?
Hı var. Çünkü leğen derken bir kez hı diyoruz. Bakın leğen.
Buzağı, buzağı. Söyle bakalım Elif, hı var mı yok mu?
Hı var. Çünkü buzağı derken bir kez hı diyoruz. Bakın buzağı.
Akciğer, akciğer. Söyle bakalım Elif. Hı var mı, yok mu?
Hı var. Çünkü ak, ciğer derken bir kez hı diyoruz. Bakın, ak, ciğer.
Kurbağa, kurbağa. Söyle bakalım Elif. Hı var mı, yok mu?
Hı var. Çünkü kurbağa derken bir kez hı diyoruz. Bakın, kurbağa.
Ağaç, ağaç. Söyle bakalım Elif. Hı var mı, yok mu?
Hı var. Çünkü ağaç derken bir kez hı diyoruz. Bakın, ağaç.
Kaplumbağa, kaplumbağa. Söyle bakalım Elif. Hı var mı, yok mu?
Hı var. Çünkü kaplumbağa derken bir kez hı diyoruz. Bakın, kaplumbağa.
Evet, ilk oyunu biz Elif ile birlikte oynadık. Şimdi sıra sizde. Unutmayın, söyleyeceğim isimde hı var mı, yok mu diye düşünüp cevap vermelisiniz. Hazırsanız başlayalım. Dağ, dağ. Hı var mı, yok mu? Bulut, bulut. Hı var mı, yok mu? İğne, iğne. Söyle bakalım Elif. Hı var mı, yok mu? Tuğla, tuğla. Hı var mı, yok mu? Soğan, soğan. Hı var mı, yok mu? Dondurma, dondurma. Hı var mı, yok mu? Leğen, leğen. Hı var mı, yok mu?
Buzağı, buzağı. Hı var mı, yok mu? Ak, ciğer, akciğer. Hı var mı, yok mu? Kurbağa, kurbağa. Hı var mı, yok mu? Ağaç, ağaç. Hı var mı, yok mu? Kaplumbağa, kaplumbağa. Hı var mı, yok mu? Aferin çocuklar, çok iyi oynadınız. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.